Cuma günü çok önemli bir konuk ağırladım. Çok değerli bir konuk ağırladım. Onlara verilmiş sözüm var. Her programda sizlerden bahsedeceğim dedim. EYT'li kardeşlerimden, EYT'li dostlarımdan, arkadaşlarımdan bahsedeceğim. EYT haktır, sadaka değil dedik pazartesi günkü manşetimizde. Cuma günü kendi Sayın Hasan Çebi ile çok dolu dolu, verimli bir program geçirdim. En azından kendi adıma bu şekilde konuşabilirim. Çok değerli bilgiler öğrendim Hasan Başkan'dan. Öncelikle kendisine teşekkür ediyorum. EYT'nin kendilerine verilmiş yani hakların olması gerektiğini her söylemde, her platformda konuşacağımı da bununla ilgili kendisine bahsettim. EYT sosyal sorumluluktur, maliyet sorunu değil dedi Hasan Başkan. Evet, biz de bunun üzerine konuşacağız. EYT manşetimizde biliyorsunuz pazartesi günkü bu manşetle girdik. EYT haktır, sadaka değildir dedik. Çorlu EYT Derneği Başkanı Hasan Çebi, EYT mağduriyeti hakkındaki yaşadıkları sorunları anlattı. Özveri, çalışma, inanç ile davamızın peşindeyiz diyerek yaş haddinin geriye dönük işletilmesinin iptalini istedi. İzleyenler mutlaka hatırlayacaklar. Dolu dolu bir programdı, dolu dolu şeyler öğrendik. Evet, sıkıntılarını öğrendik ama benim en çok rahatsız olduğum şeylerden biri, evet genel anlamda Türkiye'de bir EYT sorunu var. EYT mağduriyetleri var. Bunları biliyorduk ama programda şunu da öğrendim ki Tekirdağ'da, Çorlu'da EYT Derneği'ne ne kadar ilginin az olduğunu öğrendim. Vekillerimizin dahi bu derneği Hasan Bey'i ziyaret etmediğini öğrendim. Siz buradaki sorunları bilmezseniz, bölgenizdeki EYT'lilerin mağduriyetini bilmezseniz Ankara'ya nasıl taşıyacaksınız? Türkiye genelinden mi konuşacaksınız? Bence bir an önce hadi harekete geçin. Bakın burada devamlı derneğin kapısı açık. Onu da öğrendim. Hatta Sayın Başkan'a da sordum. Dedim başkan, kapılar mı kapalı, ondan mı gelmiyorlar? Hani ne bileyim, olur ya, belki belli bir saatlerde açıyorsunuz. Hayır, öyle de değil. Kapılar açık. EYT Derneği'nin kapıları açık. Çorlu EYT Derneği'nin kapıları açık. Hasan Bey'in kapıları açık. Çaylar ocakta. Vekiller, değerli vekillerimiz, bölge vekillerimiz neyi bekliyorsunuz? Bugüne kadar böyle bir dernekten haberdar mı değildiniz? Ya da bu derneğe gitmekten çekiniyor musunuz? Hani şeyi de sordunuz, <laughs> yanlış bilmiyorsam Hasan Başkanım söyledi. Kaç üyeniz var? Üyeye göre mi ziyaret edeceksiniz? Seçimde size gidecek, oradaki çıkacak kişi sayısına mı göre ziyaret edeceksiniz? Bunları öğrenmek lazım. Tabii burada sadece hani vekiller bazında konuşuyor olabilirim ama siyasi aktörleri de işin içine katıyorum. Bölgedeki tüm siyasi aktörleri de işin içine katıyorum. Bu kapıyı çalmak, bu kapıyı ziyaret etmek bu kadar zor olmamalı. Bu arkadaşlarımızın, bu kardeşlerimizin, bu dostlarımızın sorunlarını dinlemek, Çözüm üretebilmek için ne yapmanız gerektiğini düşünmek bu kadar zor olmamalı. Çünkü zaten sorunları ortada, istedikleri ortada, haklarını istiyorlar, sadaka istemiyorlar. Bunu sizler Büyük Millet Meclisi'nde dile getirmeniz bu kadar zor olmamalı. Ben sadece Çorlu'daki çok değerli Sasan Başkanı'na bu konuşmayı, bu programı yaptığım zaman bunları öğrendim. Bunu bilen tüm Türkiye var. Bunu bilen tüm meclis var. Ama bunu göz ardı eden, bizim buradaki derneğimizin kapısını çalmayan da bölge vekillerimiz var. Umarım bundan sonra en azından giderler, dinlerler. Ha, nasıl çözüm bulurlar? Var. Çözümü de kolay. Başkan çok güzel şey yaptı. Formüle gerek yok dedi. Hiç böyle formüllerle uğraşmaya da gerek yok dedi. Tek bir şey dedi. Yaş haddinin geriye dönük işletilmesinin iptali. Bu kadar. İstedikleri bu. Öyle çok fazla formülasyonlara gerek yok. Tabii ki pazartesi günkü gazetemizin ikinci sayfasında bununla ilgili çok daha detaylı bilgilere ulaşacaksınız. Ama sayıları yadsınamaz, görmezden gelinemez. Tekil bazda 4 milyon 800 bin EYT'li olduğundan bahsetti Sayın Başkan. En az bu şekilde bunu yani aile bazında çarparsanız, aile 3 kişi düşünürseniz ciddi bir sayı. Hani oy bekliyorsunuz ya, seçimler gelecek ya, kapılara gideceksiniz ya, dernek dernek dolaşacaksınız ya, o zaman mı aklınıza gelecek EYT Çorlu Derneği? O zaman mı göreceksiniz? Peki ya o zaman kapılarda nasıl karşılanacaksınız? Sadece oy için düşünmeyin bakın. Türkiye'deki sayı 4 milyon 800 bin bir kişi bazında. Bunu çarpın 3 ile 4 ile. Orana bakar mısınız? Hatta o gün Sayın Başkan dedi ve çok güzel yorumlar geldi tüm Türkiye'den. Bizi izledikleri için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Tüm Türkiye'deki EYT dernek başkanlarına, EYT mağdurlarına destekleriyle, yorumlarıyla bize katkıda bulundukları için. Ama ciddi sorunlar var. Hani bence bir an önce artık bu siyasi aktörlerin sanıyorum bu arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi dinlemeye gitmeleri gerekiyor. Dinleyin ya. Sadece dinleyin. Belki bu bile çözüm odaklı olur ve formülasyona hiç gerek yok. Bölgemizde ciddi anlamda güçlü, bizi mecliste güçlü bir şekilde temsil eden vekillerimiz var. Hadi bakalım. Hem onlar, hem siyasi aktörler, hem yerel yönetimler, hem maddi hem manevi destek gösterin ki hani bizler de burada bunu sık sık böyle dile getirelim. Bu arada yayınıma gelenlere bir merhaba diyelim. Sonra tekrar konularımıza devam ederiz. Oğuz Gülcü, iyi yayınlar Semanur Hanım. Çok teşekkür ediyorum Oğuz Bey.
İnşallah güzel bir yayın olur. Hani sıkıntılarla başladık, felaketlerle başladık. Sonu inşallah güzel biter. Bekir Uysalcan, iyi yayınlar Semanur Hanım. Çok teşekkür ediyorum Bekir Bey. EYT Hasan Çebi, değerli başkan hoş geldin. Beni izlediğin için mutluyum. Semanur Hanım hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Zihni Tüben, iyi yayınlar Devrim Ailesi. Macaristan'dan selamlar. Oo, çok uzaklardan biz de Macaristan'a selamlar gönderiyoruz. İsmail Ceylan, İsmail Başkan iyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyorum başkanım. O gün yapmış olduğunuz EYT desteğini de teşekkür ediyoruz. En azından yorumlarınızla destek oldunuz ama işte bakın dernek binası orada. Kapılar açık, çay var. Hani ziyaretleri açıklar. Buradan tekrar hatırlatayım istedim. Serkan Erol, iyi yayınlar diliyorum. Ergene'den selamlar dilerim. Ergene'ye de kocaman bizden selam. Bu arada dere kokuyor değil mi hala? Derede hala sıkıntı var. Çevrede hala sıkıntı var. Tarım arazilerimizde hala Ergene bölgesinde sıkıntı var. Bunları da ara ara konuşacağız. Bunları da asla unutmuş değilim. OSB'leri asla unutmuş değilim. Bunları da sık sık dile getireceğim. İntibak yasası mağdurlarını unutmuş değilim. İKM'leri unutmuş hiç değilim. 3600 ek gösterge talep edenlerin sesi olmaya da hala devam edeceğim. Dediğim gibi bir söz veriyorum ekran karşısında. Bunu yerine getirmek için de elimden gelen her şeyi yaparım. Sağlığım el verdiği sürece, dilim döndüğü sürece, karşınızda olabildiğim sürece kısmet diyorum. Yorumlara devam ediyorum. EYT Hasan Çebi, Seman Hanım yüreğinize sağlık. Halkın sesi olmaya devam ediyorsunuz. Teşekkürlerimi sunarım. Ben teşekkür ederim. Keşke olabiliyor muyuz onu da bilmiyorum. Hani o gün programda da söyledim. Keşke bir kişinin kulağına su kaçırabilsek. Keşke bir tane vekil şöyle çıksın da gelsin sizin derneğinize, sorunlarınızı dinlesin. Bunu görmek istiyorum. Bunu görmek istiyorum. Yoksa hani ses olmak için de gayretlerimi işte ne kadar yapabiliyorsak ekran karşısında ne kadar olabileceksem de yapmaya devam edeceğim. Allah izin verdiği sürece.